CİN SURESİ. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Peygamber! De ki cinlerden bir grubun beni dinlediği ve şöyle söyledikleri bana vahyolunmuştur. Gerçekten doğruya götüren, doğruyu gösteren, harikulade, çok ilginç, çok üstün bir Kur'an dinledik ve ona inandık. Artık Rabbimize hiçbir şeyi ortak koşmayacağız. Eşi de çocuğu da olmayan Rabbimizin şanı çok yücedir. İçimizden bir beyinsiz, hafif meşrep biri Allah hakkında asılsız, saçma sözler söylerdi. Halbuki biz hiçbir insan ve cinin Allah hakkında yalan söylemeyeceğini sanmıştık. Bazı insanlar bazı cinlere sığınıyordu da bu durum kendisine sığınılan cinlerin sadece azgınlığını arttırıyordu. Onlar da sizin zannettiğiniz gibi Allah'ın hiç kimseyi peygamber olarak göndermeyeceğini sanmışlardı. Biz göğü de yokladık. Fakat onu güçlü muhafızlarla, ışık ve alev hüzmeleriyle doldurulmuş bulduk. Halbuki daha önce biz haber dinlemek için göğün müsait yerlerinde oturuyorduk. Fakat şimdi kim haber bilgi dinlemek isterse kendisini takip eden bir alev hüzmesi bulur. Göğün haberlerinden dinlememizin engellenmesiyle yeryüzündekilere kötülük mü edildiğini, yoksa Rablerinin onlara bir hayır mı dilediğini bilemiyoruz. İçimizden salih kişiler de başkaları da daha aşağılık kötüler de var. Hepimiz türlü türlü yollar tutmuştuk. Artık yeryüzünde Allah'ı hiçbir şekilde aciz bırakamayacağımızı ve başka yere kaçmakla da elinden kurtulamayacağımızı iyice anladık. Şüphesiz artık biz o hidayeti yani Kur'an'ı işitince ona iman ettik. Rabbine güvenen kişi kendisine herhangi bir zarar verilmesinden de haksızlığa uğratılmaktan da korkmaz. İçimizden Hakk'a teslim olanlar da yoldan sapanlar da var. Hakka teslim olanlar doğru yolu arayıp bulmuşlardır. Zalimler ise cehennem için yakıt olmuş olacaklardır. Şayet doğru yolda olsalardı kendilerini nimetler içerisinde imtihan edelim diye onlara bol bol su veya nimet verirdik. Zaten her kim Rabbinin zikrinden yani onu anmaktan, onun kitabından yüz çevirirse Allah onu çok çetin, gittikçe artan bir azaba sürükler. Muhakkak ki mescitler Allah'ındır. O halde Allah ile birlikte kimseye yalvarmayın. Allah'ın kulu ona davet için kalksa, yoldan sapanlar neredeyse onun üzerine yürürlerdi, çullanırlardı.
Ey Peygamber! De ki ben sadece ve sadece Rabbime dua ederim. Ona davet ederim ve ona hiç kimseyi ortak koşmam. De ki ben size zarar verme ve doğru yola getirme gücüne de sahip değilim. De ki Allah'tan başkasına yalvarırsam Allah'tan gelecek bir azaba karşı beni kimse asla koruyamaz. Ben de ondan başka herhangi bir sığınak da kesinlikle bulamam. Size yarar da zarar da veremeyişime ilaveten benim görevim Allah'tan gelen, onun mesajlarından oluşan esasları sadece tebliğdir. Artık Allah'a ve Resulüne isyan eden kişi için içinde ebedi kalacakları cehennem ateşi vardır. En sonunda tehdit edildikleri azabı veya kıyameti gördükleri zaman kimin yardımcısının daha zayıf ve sayısının daha az olduğunu yakında bileceklerdir. De ki tehdit edildiğiniz azap veya kıyamet yakın mıdır yoksa Rabbim onun için uzun bir süre mi koyar, onu ben bilemem. Gaybı bilen Allah hiç kimseye gaybını açmaz. Sadece bildirmeyi dilediği elçi bunun dışındadır. Onun da önünden ve arkasından gözetleyici melekler salıp gönderir ki, vahyi getiren meleklerin Rablerinin mesajlarını tebliğ ettiklerini bilip göstersin. Zaten Allah onların hallerini yani vahyi getiren meleklerin durumunu bilgisiyle kuşatmıştır ve olup biten her şeyi bir bir sayıp kaydetmiştir. CİN Suresinin genel mesajları. 1-7. Ayetler. Yüce Allah surenin ilk 3 ayetinde bir grup cinin Hazreti Peygamber'i dinlediği ve Kur'an'dan etkilendiklerini beyan ederek Kur'an'ın hidayet kaynağı olduğunu ve Kur'an hakkındaki hayranlıklarını gündeme getirip itiraf ettiklerini haber vermektedir. Bu arada Kur'an'a iman ettikleri, şirke düşmemek kararlılığında oldukları ve Yüce Allah'ı ona yakışmayacak sıfatlardan uzak tanımlayacakları da ifade edilmektedir. Cinlerin vahiy hakkındaki hayranlık ve şaşkınlık ifadelerini aslında vahyin yapısından ve içeriğinden kaynaklandığı beyan edilmekte. Bu arada dile getirdikleri hususlar da insanlara örnek olsun diye özellikle hatırlatılmaktadır. 4-5. Ayetlerde beyinsiz bazı cinlerin Yüce Allah hakkında sorumsuz sözler sarf ettikleri beyan edilmektedir. Dahası insanların da cinlerin de Yüce Allah hakkında yalan konuşamayacaklarını sandıkları hatırlatılarak, içinde bulundukları taklit bataklığının kendilerini bu kötü duruma düşürdüğü itirafları gündeme getirilmektedir.
Yüce Allah 6-7. ayetlerde sözü insanların cinlerle ilişkisine getirmektedir. Bu arada Yüce Allah konuya müdahale ederek olayın farklı bir boyutunu gündeme getirmektedir. Biz bu usluba ver kaç yöntemi diyebiliriz. Bu yöntemde asıl konu hakkındaki izahlara kısa kısa aralar verilir. Böylece muhatabın zihni daha dinç tutulmuş olur. Ardından da asıl konuya yeniden dönülür. Surenin 6. ayetinde bazı insanların cinlerle olan olumsuz ilişkisi gündeme getirilmekte, bazı insanların cinlere sığındığı ve bunun sonunda cinlerin veya onlara sığınan insanların azgınlıklarının daha da arttığı ifade edilmektedir. Bu hatırlatma ile hakkı olmayan bir konuda yersiz bir davranışın nasıl sonuçlar doğuracağı muhataplara iletilmektedir. 7. ayette ise cinlerin tıpkı inkarcı insanların düşündüğü gibi çeşitli yanlış kanaatlere sahip olduğu gündeme getirilmektedir. Bu çerçevede ele alınan konu, Yüce Allah'ın hiçbir elçi göndermeyeceği veya mahşer için hiç kimseyi diriltmeyeceği ile ilgili seçilmiştir. İşte bu durum aslında şirkin ve küfrün aynı mantığın sonuçları olduğunu ortaya koymayı amaçlamaktadır. 8-15. ayetler. Surenin 8-9. ayetlerde söz yeniden cinlere getirilmekte ve onların göğe ulaşma ve oradan bilgi elde etme girişimlerine dair başarısız çabaları hatırlatılmaktadır. Göğe ulaşmaya çalıştıklarında göğün güçlü korunaklı yapısıyla karşılaştıkları ve gökten haber alma girişimlerinin engellendiği beyan edilerek bu türden haberlere inanılmaması gerektiği ortaya konulmaktadır. Surenin 10-15. ayetlerde cinlere ait sözler bitirilmekte ve onların çeşitli itiraflarına değinilerek benzer türden yanlışlıkları insanların yapmaması gerektiği herkese öğütlenmektedir. Gökten bilgi alma girişimlerinin engellenmesiyle veya insan peygamber gönderilmesiyle insanlara kötülük mü yapıldığını yoksa Rablerinin onlara iyilik mi murat ettiğini anlamadıkları ifade edilmektedir. Bu arada cinlerin de içlerinde salihler olduğu gibi düşük ahlaka sahip olanların da bulunduğu bu şekilde gruplara ayrılmış oldukları hatırlatılarak Yüce Allah'ı aciz bırakmanın ve ondan kaçıp kurtulmanın hiçbir şekilde mümkün olmadığını artık kavradıkları dile getirilmektedir. Surenin 13-15. ayetlerinde imanın güven anlamı, ayrıca Yüce Allah'a güvenin insana sağlayacağı zarar ve gazaptan kurtulma şeklindeki olumlu sonuçları hatırlatılarak imanını teslimiyete dönüştürenler ile inkarı tercih edenlerin ayrı ayrı özelliklere sahip olacakları belirtilmektedir.
Buna göre Müslüman olanların gerçeği arayıp bulmaya çalışan bir tutum ortaya koyacağı, inkarcıların ise ateş yakıtı olacakları dile getirilerek insanlara bir bilinç kazandırmak amaçlanmaktadır. 16-23. ayetler. Surenin 16-19. ayetlerinde surenin tevhid merkezli konusuna doğrudan değinilmekte. Bu anlamda tevhid, şirk, ibadet, gayb gibi konularda en temel bilgilerin verildiği bir pasaj sunulmaktadır. Hayır denen istikametin bol bol nimetlerle buluşturulmaya vesile olacağı ifade edilerek, bunun aslında bir imtihan süreci oluşturacağı özellikle muhataplara hatırlatılmaktadır. Öte yandan Yüce Allah'ın öğüdü demek olan Kur'an'dan yüz çevirmenin de dünyada sürekli artan bir huzursuzluğa ve mahşerde yoğun bir azaba neden olacağı haber verilmektedir. Surenin 18 ve 19. ayetlerinde tevhidin önemine vurgu yapılmakta, bu doğrultuda ibadette ve ibadethanelerde hiçbir varlığı Yüce Allah'a ortak koşmamak gerektiği bildirilmektedir. Bu arada sadece ve sadece Yüce Allah'a yalvarmanın veya sadece ona davet etmenin bir takım sonuçları olacağı belirtilerek, bunu yapanların başına üşüşenler olacağı haber verilmektedir. Vahiyden yana olanların, vahye davet edenlerin ve sadece vahye itibar edenlerin başlarına bazı sıkıntılar geleceği beyan edilerek, bu yolun çetin bir yol olduğu herkese bildirilmekte, gelecek sıkıntılara karşı hazırlıklı olunması müminlerden istenmektedir. Yüce Allah surenin 20-23. ayetlerinde Hazreti Peygamber'i vahiy ile inşa etmektedir. Bu amaçla hem inanç ve ibadetlerinde tevhidi ortaya koymasını hem de Yüce Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak kararlılığında olduğunu ilan etmesini ondan istemektedir. Bu arada muhataplara yarar veya zarar verecek gücü olmadığı gibi onları hidayete kavuşturmak veya dalalete sürüklemek gibi bir maharetinin de bulunmadığını kendisine özellikle söylettirmektedir. Dahası aksi bir tutum söz konusu olursa Yüce Allah'tan gelecek bir azaptan onu hiç kimsenin kurtaramayacağını ve onun dışında hiçbir sığınağın bulunamayacağını duyurmaktadır. Bütün bunların yanında peygamberliğin asıl görev alanının tebliğ olduğu ve Yüce Allah'tan gelen öğretilerin insanlara iletilmesinin zorunluluğu gündeme taşınarak Yüce Allah'a ve kutlu Resulüne isyanın cehennemde ebedi kalmayı gerektireceği bildirilmektedir.
24-28. ayetler. Yüce Allah surenin son grup ayetinde kıyamete veya mahşere dikkat çekmektedir. Bu vesileyle peygamberlerle alay edip sayılarının fazlalığına güvenenlerin mahşerde nasıl bir yanılgıya düştüklerini anlayacakları beyan edilmektedir. Bu arada kıyametin herkesten gizlendiği, vaktinin yakın mı uzak mı olduğu konusunda hiç kimsenin bilgi sahibi olmadığı belirtilmektedir. Yüce Allah gaybı bilen varlığın sadece kendisi olduğunu ifade ederek bununla ilgili olarak hiç kimseye bilgi vermediğini özellikle vurgulamaktadır. Bu arada gayb denen olayların bildirilmesi noktasında bir istisnaya da yer vererek sadece uygun gördüğü elçiyi bu bilgiye ulaştıracağını beyan etmektedir. Yüce Allah'ın açtığı gayb sadece ve sadece elçi melek aracılığıyla peygamberlere ulaştırılmasını istediği vahiylerdir. Bunun son örneği olarak da son gayb bilgisinin Kur'an olduğunu ifade etmek durumundayız. Vahyin elçilere ulaştırılmasında herhangi olumsuz bir müdahale olmaması için meleklerin koruyucu özellikleri hatırlatılmakta ve gözetleyici kurumunun işletildiği bildirilmektedir. Bu arada meleklerin toplu bir şekilde vahyi getirdikleri ve seronomik ya da törensel bir görüntüsünün oluştuğu da ifadelerden anlaşılmaktadır. Bunun böyle gerçekleşmesinin sebebi vahyin muhataplara ulaştırılmasında hiçbir engelin işe yaramayacağının bildirilmesidir. Çünkü Yüce Allah ilmiyle her şeyi kuşatmıştır ve olup biten her ne varsa hepsini tek tek kayıt altına almıştır, almaya da devam edecektir. Bu çok önemli tevhid içerikli surenin muhtevası, Müslümanların bugün en çok muhtaç olduğu prensipleri içermektedir. Bu sure adeta bir tevhid manifestosudur. Cinlerin itiraflarıyla başlayan ancak daha sonra peygamberi sistemi muhataplara öğretmeye çalışan muhtevasıyla bu sure gerçekten tam bir ilahi ferman niteliğindedir. Çünkü bu surede cinler ve insanlar örnekliğinde bir taraftan imanın mantık birlikteliği ortaya konulmaktadır. Diğer taraftan da küfrün aynı millet olduğu ve aynı saçmalıkları bünyesinde barındırdığı hatırlatılmaktadır. İmandaki tevhidin ibadette de gösterilmesi gerektiğinden hareketle Yüce Allah'a kullukta hiçbir varlığın devreye sokulmaması gerektiği adeta beyinlere kazınmaktadır. İlahi sistem bütün ayrıntılarıyla beşer tarafından kuşatılamayacağı için bu noktada vahye sarılmaktan başka bir çare olmadığı anlaşılmaktadır. Vahyi insanlığa açılmış bir gök sofrası olarak görmek ve gaybın sahibine sığınmak tek çıkar yoldur. İşte bu surede kurtuluşa götüren yegane yolun Kur'an olduğu beyan edilmekte ve akıl sahibi varlıklardan bu gerçeği fark etmeleri beklenmektedir.
Rabbimiz hakikati vahyinde arayan, vahyin rehberliğinden ayrılmayan, onu hayatının vazgeçilmezi yapan, hayata Kur'an'ın bak dediği yerden bakan, tevhid çizgisini takip edip Nebi Aleyhisselam'ı kendisine örnek edinen kullarından eylesin. Dünyada Resulullah Aleyhisselam'ı takip eden ve mahşerde de onun arkadaşları arasında katılmayı başaranlardan eylesin. Amin.